Stratejiler Merkezi Başkanı Müstafi Tümamiral Sayın Cihat Yaycı. Sayın Paşam hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk efendim. Saygılar sunuyorum. Öncelikle Sayın Hanım, ben Bahçeşehir Üniversitesi'nden biz ayrıldık. Türk Denizcilik ve Global Stratejiler Merkezi olduk.
Bil
Bağımsız bir merkez haline dönüştük. Onun için B A O ismini kullanmasak çok memnun olurum. Ee, çok çok teşekkür ediyorum. Ee, on beş Temmuz e, e,
Hemen düzeltiyoruz. Bu, bu vesileyle biz de öğrenmiş olduk kamuoyuna da.
evet. Bağımsız bir düşünce merkezi şekline dönüştük.
Evet.
Türk Denizcilik ve Global Stratejiler Merkezi olarak.
Buyurunuz efendim. Evet efendim. Ee, değerli paşam, şimdi e, baktığımız zaman sizi e, bir yandan da e, Libya'dan Mavi Vatan e, kavramından e, o dönemde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı konuşmayla da zaten e, ilk başta bütün kamuoyu isminizi duymuştu. Fakat bunun da ötesinde e, çok başka e, stratejik yaklaşımlarda Türk Silahlı Kuvvetleri açısından, denizcilik açısından ve FETÖ'yle mücadelede e, sizin de en ön safta e, olduğunuzu biliyoruz. E, öncelikle şunu sormak istiyorum. Fethullahçı terör örgütü nedir? E, siz bu tehlikeyi ilk ne zaman e, fark ettiniz? Nasıl algıladınız? Çünkü verdiğiniz bir mülakatta Fethullahçı terör örgütü terör örgütünün ötesinde bir casusluk teşkilatıdır diyorsunuz.
Evet. Şimdi efendim bunu, bu Fethullahçı terör örgütü yapılanmasını Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde biz fark etmedik diyen varsa yalan söylüyor. Onu söyleyeyim. Biz bin dokuz yüz seksenden beri, ben bin dokuz yüz seksen askeri lise girişliyim. bin dokuz yüz seksenden beri böyle bir terör örgütü varlığının, yani o, o zamanlar cemaat deniliyordu, işte bir tarikat yapılanması gibi bakılıyordu. Ama böyle bir Fethullahçı yapılanmanın olduğunu herkes bilirdi. Onun için hiç kimse kulağının üzerine yatmasın Sayın Hanım. Bunu açıklıkla söylüyorum. Ben çünkü benim çekinecek hiçbir şeyim yok. Çünkü en fazla herhalde Sayın Cumhurbaşkanı'ndan sonra ölüm tehdidi alan benim bu örgütten ve en fazla da her konuya bulaştırılmak istenen de benim. Yani bugün Türkiye'de kamuoyunda hangi menfi konu olursa olsun mutlaka ucundan kenarından ben bulaştırılmak istenirim bu algı yönetimi e, neticesinde bu Fethullahçı yapılanmanın. Onun için canımdan başka verecek hiçbir şey yok. Canım da bu vatana feda olsun. O nedenle efendim şimdi öyle deniliyor böyle deniliyor değil. Bakın on beş Temmuz saat yirmi otuza kadar altını net çiziyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde Fethullahçı terör örgütü üyesi var ya da paralel yapı üyesi var dediğiniz zaman sizi bir kere Türk Silahlı Kuvvetleri mahkemeye veriyordu.
Bunun altını bir kere çizelim. Yani paralize olmuş bir silahlı kuvvetlerden bahsediyoruz. Paralize olmuş. Ve üstüne üstlük ve üstüne üstlük acı gerçeği söyleyelim ki bir daha karşılaşılmasın.
Yapayım.
on beş Temmuz saat yirmi otuza kadar bu kadar yoğun şekilde amiral ve generallerin yüzde sekseni, kurmay subaylarının yüzde doksanı Fethullahçı yapı elemanı olan bir silahlı kuvvetlerinde bir kişi dahi Fethullahçılıktan atılmadı. Şimdi bunların hepsi unutuldu. Bunların hepsi unutuldu. Ya o güne nasıl gelindi? Biz kendimizi yırtıyorduk. Ben senelerce bu e, devletimizin ilgili birimlerinin bilgisi dahilinde bu yapıyla mücadele ettim. on beş Temmuz bir başlangıç değildi bizim için. Ama biz, biz ve bizim gibi mücadele edenler Türk Silahlı Kuvvetleri'nden tard edilmeye kalktık. Eğer bunu soracak olan olursa elimde belgesi var, açıklarım sonra. Ama devlet sırrı olduğu için açıklamıyorum şu anda. Bütün dosyalar elimde mevcuttur. Yani biz o yönetim tamamen Türk Silahlı Kuvvetleri'nde Fethullahçı yapılanmanın elinde. Ve göz göre göre geldi. Bakın eğer asker ve sivilde evet.
Sayın Komutanım, evet, şunu, şunu sormak istiyorum. Evet, evet. Sayın Paşam, şimdi diyorsunuz ki ben bin dokuz yüz seksende askeri liseyle birlikte girdim. Girdiğim anda zaten bunu gördüm. O zaman adı bunun cemaatti ama ben bunu fark etmedim e, diyen yalan söyler. E, on beş Temmuz iki bin on altıda e, saat yirmi otuza kadar bunu söylediğiniz anda Fethullahçı terör örgütü veyahut da Fethullahçılar e, burada tehlikedir, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde vardı deseniz, değil mi, yargılanırdınız diyorsunuz. Şimdi bu nasıl bir esir e, alınma e, değerli paşam?
Evet.
Siz e, bu konuda, yani bunu söylediğim zaman tart edilmeye çalıştık. Elimde belge var diyorsunuz. Tabii ki bir devlet insanısınız.
Evet.
E, bunu e, paylaşmak istemiyorsunuz ne zaman uygun görürseniz, ama baktığımız zaman hani e, evet gerçekten de hem e, ölüm tehditleri, Allah uzun ömür versin, hem e, e, bu yapılan siber saldırıların da hedefindesiniz.
Evet. Evet.
E, bir dezenformasyon biliyoruz zaten, bin noktadan yapılan bir saldırıyı da biliyoruz size. E, bir siber saldırıyı da biliyoruz. Şimdi e, nasıl bir esir alınmışlık? Siz bunun içinde, yani on beş Temmuz e, iki bin on altıya kadar e, bir Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içinde şerefli bir subay olarak yaşamak, var olmak nasıl bir duyguydu? Neyle karşılaştınız? E, ve tabii bundan sonra mücadele için nasıl bir tavır ortaya koydunuz?
Evet. Şimdi şöyle, biz bu bunlarla mücadele, yani sürekli ben mesela e, kumpas davaları, toplu kumpas davaları oldu, münferit davaları iliştirilenler oldu. Münferit davalarla iki bin dört yılından iki bin on yedi yılına kadar ben Fethullahçıların açmış olduğu bu davalarda yargılandım. Ve e, Mahkumiyet aldım, şunu aldım, bunu aldım falan. Hatta şimdi Fethullahçı terör örgütü üyeleri yazıyor. Mahkum olduğu halde bakın engellemek için mahkum ettiklerini de söylüyorlar. Nasıl amiral oldu diyorlar. Halbuki hükmün açıklanmasının geri bırakılması şartı vardı. Ondan istifadeyle o günkü tartışmada kuvvet komutanının ısrarıyla ben amiral oldum. Amiral olduktan üç ay sonra tekrar mahkemelere düştüler. Ve mahkemeler öyle bir yapılanmadan bahsedeyim ki bakın şimdi ben şahsımdan bir örnek vereyim. Siz daha ağırlarını siz tahmin edin. Benimki yani devede kulak. Beni şikayet eden bir havacı kurmay albay. Fethullah'ın arkasındaki uçağı hediye eden adammış. Sonradan çıktı. Ona şahitlik eden, yalancı şahitlik eden karacı bir tankçı kurmay albay. O da on beş Temmuz'da izinli olmasına rağmen Genelkurmay'a gelip e, şehit olan vatandaşların resmini çeken, eğer başarılı olsalardı terörist öldürdük diyecek olan, diyeceklerdi o şehitlerimize. Yargılaya, şikayet eden, e, dosyayı hazırlayan havacı bir tuğgeneral İncirlik'teki. E, yargılayanların hepsi ya firari ya ihraç hakimler. Soruşturma heyeti tamamen içeride. Şimdi karacısı, havacısı, personelcisi, hakimi hepsi bir arada bir örgüt kumanda ederek bir kişinin üzerine üşüşebiliyorlar. Böyle bir silahlı kuvvetlerden bahsediyoruz. Ve biz o zaman gelip en üst makamlara bu bir paralel yapı operasyonudur. O zaman paralel yapıydı adı. Kovulmuştuk dediğimizde kovulmuştuk. Şimdi bu adım adım geldi. Nasıl geldi? Bakın biraz önce bir konuşmacıyı dinledim. on beş yaşındaki çocuğunu Fethullahçı, ben tertemiz verdim ve silahlı kuvvetlerde Fethullahçı oldu bu. Nasıl kaptırdık diye. Yanlış. Çok yanlış. Yapıyı bilmiyor o arkadaşımız. Neden? Çünkü silahlı kuvvetlerde askeri liselere ve harp okullarına sokulanlar zaten onların elemanları. Soru alınıp sorular onlara veriliyor. Bütün bu bilgiler, belgeler, bütün bu bilgiler, belgeler benim oluşturduğum sistem içerisinde var. İtirafçı ifadelerinde var. Yani bize üç gün önce askeri lise soruları verildi. Bunlara çalış denildi. Yemin ettirildi. Matematikten bir yanlış yapacaksın, iki yanlış yapacaksın, sosyalden üç yanlış yapacaksın, işte fenden dört yanlış yapacaksın dendi diye. Yani Fethu, şimdi Fethullahçı e, olarak yetiştirilen çocuklar askeri okullara Fethullah'ın askeri olarak sokuluyorlar.
Ve bir kurmay albayın ifadesinden söyleyeyim. Biraz önce bir konferanstaydım, onu da söyleyeyim. Bir kurmay albay diyor ki bizim rütbelerimizi bin dokuz yüz doksan yılında Tuncay Opçin, Tuncay Opçin'le beraber Zeyt kod adı.
Evet efendim.
Bunu Nedim Şener yazdı zaten. Bu, bu bilinen bir husustur. Tuncay Opçin'le beraber gittik. O benim abimdi.
Evet efendim.
E, rütbelerimizi Fethullah Gülen taktı diyor. Ve daha sonra bu ritüel haline geldi. Fethullah Gülen herkesin, bütün subayların, mezun olan teğmenlerin rütbelerini kendisi takardı. Bu şu demektir. Bunlar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin askeri değildi. Bunlar Fethullah'ın askeriydi. Soru çalarak askeri liselere girdiler. Soru çalarak harp akademilerine girdiler. Soru çalarak yabancı dil sınavlarını aldılar ve e, kariyer yaptılar. Önündekileri, önündekiler hakkında soruşturma açtırarak e, kesinlikle rakipsiz kaldılar ve e, amiral general oldular. Ve sonuçta on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra devlet bunun farkına varınca, bu kirli yapının, bu casus hain yapının farkına varınca, bakın e, o zaman Ö S Y M, Ö S Y M tamamen onların eline geçmişti. Sayın Hanım, olayın kimse farkında değil. Türkiye'de FETÖ ile mücadele şu anda yok. Bunu devletin en üst kademesi duysun. Bakın, bütün iddianamelerde var, bizim tespitlerimizde var. iki bin yılından itibaren net bir şekilde en az iki bin yılından itibaren Ö S Y M'nin tüm soruları alınıyor, veriliyor. Buna üniversite sınav soruları dahil, tıpta uzmanlık sınav soruları dahil, K P D S soruları dahil, K P S S soruları dahil. Bu, bu sınavları kazan...
Sayın Paşam, e, şimdi çok önemli bir şey söylüyorsunuz. Diğer söylediğiniz e, şeyler gibi, noktalar gibi hepsi tabii ki son derece önemli ama Türk, yani siz şu andaki mücadele, mücadele yok dediniz değil mi? Yanlış anlamadım. Yetersiz mi görüyorsunuz?
Doğru, doğru.
Çünkü o bahsettiğiniz sınavlar, peş peşe soruşturmalar açın. Yetersiz görüyorsunuz.
Kesinlikle yetersiz. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Üniversite sınavı çalmış olduğu için, çalınan üniversite sınavını kazanıp da fakülte bitirmiş olup da tespit edilen birisini gördünüz mü şu ana kadar?
Peki.
Duydunuz mu? Ben duymadım. Çok yakından takip ediyorum. Peki tıpta uzmanlık sınavını çalarak kazanmış ve şu anda profesör olmuş birisinin uzmanlığının alındığını duydunuz mu? Hayır. Peki e, yabancı dil sınavlarını e, çalıntı sorularla kazanıp bugün doçent profesör olmuş, yurt dışına gitmiş, e, yani diplomatlar bir şekilde tespit edildi ama e, akademiye de duydunuz mu? Duymadınız.
Yani şu anda bunlar devletin içerisinde olduğu gibi duruyorlar. ByLock ve ankesör kullanan askerlerin sayısı ne kadardır biliyor musunuz?
Olduğu gibi duruyorlar diyorsunuz.
Asker. Tabii olduğu gibi duruyorlar. <laughs> Olduğu gibi duruyorlar. Böyle bir şey söz konusu olabilir mi? Yani bütün iki bin yılından itibaren, en iyi ihtimalle söylüyorum, iki bin yılından itibaren, iki bin yılından itibaren Ö S Y M sınavlarının çalındığını bilin, biliyoruz. Hepimiz biliyoruz. Herkes biliyor. Bunlar, bunların efendim e, nerede, nerede bunlar? Nerede bunlar? Peki kademe terfi almak için kurumlarda yapılan sınavlar nerede? Bunlar, bunlar nerelerdeler? Bunlar hiç soruşturuluyor mu? Bunları her kurum kendisi kolaylıkla soruşturur. Kolaylıkla soruşturur. Bakın sistem çok basit. Yani benim kurduğum sistemde zaten çok basitti. Ben atla deve bir şey yapmadım.
Sayın Paşam, siz burada bir e, siz siz burada bir çok özür dilerim.
Sadece
E, siz burada bir yol, yöntem, e, acemiliği mi görüyorsunuz yoksa bir ihmal mi görüyorsunuz?
ben burada bir başıboşluk görüyorum. Yani bu FETÖ ile mücadelenin nasıl yapılacağı konusunda ciddi bir başıboşluk görüyorum.
Peki.
Burada FETÖ ile mücadeleyi yapanlar kimler biliyor musunuz? Çok net. MİT, e, birkaç savcı hakim, birkaç savcı hakim ve Terörle Mücadele Daire Başkanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü'nün, İstihbarat Başkanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü'nün, Kaçakçılıkla Organize Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü'nün, Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı Emniyet Genel Müdürlüğü'nün. Eğer onlar olmasın, Türkiye'de şu anda onlar da ancak itirafçı ifadeleriyle bir şeye ulaşmaya çalışıyorlar. Ankesörleri tespit ettiler. Bir de ankesörü tespit et, et, etmeseler de zaten tamamen dururlardı. Tamamen dururlardı. Şimdi ankesör ve ByLock kullananların oranı bütün Fethullahçılar içerisinde yüzde biri geçmez. Yüzde biri geçmez. Şimdi bu kariyer aşamaları, kariyer aşamaları, sosyal eğitim ve mesleki e, analiz yapılmadan, bir kriter oluşturulmadan bunlardan kurtulmak imkansız. Bir de bu işi yargı gibi düşünüyorlar. Sanki bir yargılamaymış gibi düşünüyorlar. Hayır. Her şirket ve her resmi kurum kiminle çalışıp çalışmayacağına karar ver, verir dünyada. Karar verir dünyada. Tazminatını öder, şusunu öder, busunu öder ama karar verir. Bu ceza yargılaması değil. Bir iltisak şüphesi varsa Anayasa Mahkemesi üyeleri de bu şekilde zaten e, tespit edilip Anayasa Mahkemesi'nden çıkartıldı. Yargıtay da öyle, Danıştay da öyle, Askeri Yüksek İdare Mahkemesi de öyle, Askeri Yargıtay da öyle. Dediler ki bu bir idari tasarruftur. Yargılama değildir, bir ceza yargılaması değildir. Onun için bunu çok iyi ayırmak lazım.
Değil.
Efendim şimdi K H K'lı, K H K'lı, K H K'lılık diye bir terim çıkardılar. Mağduruz.
Mağduruz. Ya emin olun bunların içerisinde mağdur olsa olsa, bakın ben içinde yaşadığım için biliyorum. Sakın mağdur de, e, demeyin. Kimse de K Y K'lı terimini kullanmasın. K Y K'lı terimi FETÖ'cülerin çıkardığı bir terimdir. Bu K Y K'lılık, K Y K'lılık terimi e, gerçekten kullanılmaması gereken bir terimdir. Çünkü bir mağdur edebiyatı oluşturmak, bir mağdur algısı oluşturmak için bu kullanılıyor ve bunu FETÖ emretmiştir. Bu terimi kullanın diye. Ve bunun içerisinde bakın maksimum söylüyorum, taş çatlasa yüzde bir hata payı vardır. Yüzde bir. Net söylüyorum. Benim çalıştığım kurumda bu da çıkmadı. Benim çalıştığım kurumda bu da çıkmadı. Şimdi on, diğer yandan şunu söyleyelim. Bakın eğer eğer bununla mücadele edilmezse alt tarafta genç genç Barbaroslar diye sesleniyorlar biliyorsunuz. FETÖ'cüler. Kendi deniz subaylarına genç Barbaroslar dayanın diyorlar.
Evet.
Bu şu demektir. Genç kadrolar silahlı kuvvetlerde ve diğer kurumlarda. Genç kadroları muhafaza ediyor şu anda FETÖ. Ve genç kadrolar daha konsolide olmuş vaziyette. Daha mermerleşmiş vaziyette. Onlar on sene sonra, on beş sene sonra bütün sistemi ele geçirecekler. Benden söylemesi. İster uyarlar, ister uymazlar.
Sayın Paşam, şimdi çok önemli.
Ama
Ee, evet. Evet efendim.
burada, burada şu, şu konu çok önemli. Bakın bir başıboşluk var. Başından beri söylüyorum ben. Bu FETÖ ile mücadele merkezi oluşturulması lazım.
Ee, Sayın Komutanım, e, bu, bu tabii ki an be an sıcak gelişmeler var. on beş Temmuz iki yüz elli bir şehidimiz var, üç bine yakın gazimiz var. Ee, anıyoruz, unutmamamız gerekiyor ama siz bunun ötesinde eğer şu anda fark etmezsek tehlikeyi, benzer bir kalkışmanın e, çok daha tahkim olmuş, genç, kemikleşmiş, mermerleşmiş diyorsunuz.
Hava kuvveti.
E, böyle bir kadroyla tekrar e, gelebileceğini söylüyorsunuz.
Evet.
Şimdi e, on beş Temmuz iki bin on altının seçilme nedeni, yani neden on beş Temmuz iki bin on altı diye sormak istiyorum. Ve tabii bugün olur mu diye soracaktım ama siz söylediniz. En azından şu anda bu, bu tehlikenin bir kere olduğu gibi duruyor. Kimse mücadele ettiğini söylemesin dediniz. Çok e, lütfen yanlışsam düzeltin. Bu e, dağınık ve bir başıboş e, halde bu mücadelenin el yordamıyla mı demek lazım devam ettiğini, fakat e, asıl ele geçen, yani bu kadroların, e, bu, bu özellikle beyni yıkanmış kadroların sızdı, kılcal damarlara sızdı. Nasıl sızdı? Bunlar e, son derece önemli.
İşte çoluğumuzun çocuğumuzun girdiği, hepimizin girdiği merkezi sınavlar birilerine verildi e, ve böylelikle kadrolaştı. Şimdi bunların izinin sürülmesi lazım e, dediniz. Ayrıca verdiğiniz bir başka mülakatta da şunu söylemişiz. FETÖ-metre. Bunu e, Fethullahçı terör örgütü üyeleri böyle bir isim taktı. Mizahi olsun diye taktı ama aslında bir takip programıydı dediniz.
Evet. Evet.
E, e, böyle bir takip programının boşluğundan bahsediyorsunuz. E, sadece sabit hatlarla, sabit hatlarla e, geliştirilen soruşturmalar var. Bunlarla bir aşama kaydedildi. yirmi dört bine yakın askeri personel ihraç edildi. K H K'lı da demeyin diyorsunuz. Bu son derece tehlikeli. Geldiğimiz noktada niye on beş Temmuz iki bin on altıydı? Şu anda tehlike var mı diye sorayım ama on sene sonra bunun daha da beteri olabilir diyorsunuz değil mi? Kabaca böyle anlıyorum. Tabii ki çok endişeyle.
Bakın şimdi ben e, Sayın Hanım çok net konuşayım. Çünkü bu e, belki, belki de bir milletimizi uyandırmanın, ilgilileri ikaz etmenin, ilgili, ilgilerini aklına getirmenin. Çünkü devlet zaman zaman paralize olur. Yani ne olduğunu hissetmez, kendisinin yendiğini hissetmez bir ceylan gibi, bir aslanın bir ceylanı aya-, arka ayaklarından yakalamış, yakaladıktan sonra ceylanın belli bir süre sonra acıyı hissetmemesi ve yenenin bir başka ceylan olduğunu düşünerek kendi yenisini seyretmesi paralize olmanın en önemli örneğidir. İşte bunun devlet de paralize olabilir, paralize de olmuştu. Türk Silahlı Kuvvetleri de paralize olmuştu on beş Temmuz öncesi. on beş Temmuz'da seçilmesi, e, seçimi meselesi şu. Aslında şunu yapmaya çalıştılar. on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra devlet bunların farkına varıp mücadeleye başlayınca belli bir süre dayandılar. Sonra on beş, e, o zaman Ramazan Bayramı idi. Ramazan Bayramı sonrasında İzmir'deki Cumhuriyet Başsavcısı Vekilinin Okan Batu'nun hazırlamış olduğu bir dosya vardı. Bin küsür tane, yaklaşık bin küsür tane yanlış hatırlamıyorsam Fethullahçı terör örgütü mensubu şüphelisi amiral, general ve subay alınacak. İşte o süreci, o süreci, o süreci e, yaşamamak için, kadrolarını kaybetmemek için inandılar. Bunu Kasım ayında da yapmayı düşünüyorlarmış. Ama bunu on beş Temmuz'a çekmişler. İşte geceden de gündüze çekildi. Allah'ın büyük hikmeti. Bunların hepsi oldu. Tabii burada Sayın Cumhurbaşkanı'nın net duruşu hakikaten çok önemlidir. Milletin net duruşu çok önemlidir. Ee, ben ve birkaç e, üst düzey askerin e, duruşu e, önemlidir. E, ama asıl e, şey e, Türk milletinindir. Türk milleti durdurmuştur bunu. Türk milleti ilk defa demokrasi mücadelesi vermiştir. Şimdi E, her zaman demokrasisine sahip çıkar ama bu sefer gerçekten bedel okuyarak, bedel ödeyerek e, çıktı demokrasisine sahip ve e, böyle kalkışmalara, darbelere müsaade etmeyeceğini de gösterdi. Şimdi burada on beş Temmuz seçildi ama on beş Temmuz'dan sonra işte sobelenenler oldu on beş Temmuz gecesi askerlerden. Onlar ayıklandılar. Şimdi bu ona dikkat etmek lazım. on beş Temmuz'da çok az bir miktarı bu örgütün e, buna katıldı. Örgüt çok stratejik bir örgüt. Çünkü yabancı eliyle kurulmuş bir örgüt. Yabancı eliyle kurulduğu için bu örgüt, bu örgüt bütün ihtimalleri hesaplar. Kadrolarını kaybetmemeyi hesaplar. Orada bir, yani bu başarısız olmak da mutlaka hesaplandı orada. Kesin, hiç tartışmasız yani. Başarısız olduğun, olduktan sonraki hareket tarzı da belli. Şimdi bu kadrolar muhafaza ediliyor. Sobelenenler çıktı. Peki sobelenmeyenler ne oldu? Sobelenmeyenlerden de işte sobelenmeyen kadro, sobelenmeyen kadrolarında yüzde beşi bakın. Yüzde doksan beşi demiyorum. Yüzde yüz, yüzde beşi, bilemediğiniz yüzde onu da ByLock ve ankesörle. Diğerleri, diğerleri duruyor. Diğerleri duruyor. Şimdi Sağlık Bakanlığı'nda duruyor. Milli Eğitim'de duruyor. Öyle enteresan şeyler var ki. Bakın biz silahlı terör örgütü olarak kabul etmekte zorlanıyoruz. Bunu, bunu bir kere herkesin kabul etmesi lazım. Şimdi P K K'lı bir P K K'lı e, kocası P K K'lı. Dağda askere silah sıkıyor. Karısını siz silahlı kuvvetlerde ya da çocuklarınızı eğitsin diye okulda muhafaza eder misiniz devlet okulunda? Hangi devlet muhafaza eder? Güvenir buna.
Tabii ki.
Kocası dağda. Kimse ki hiçbir batılı devlet buna müsaade etmez. Yani böyle bir demokrasi anlayışı yok. Yani evet çalışabilir, o çalışmak ama devlette çalışamaz. Ama devlette çalışamaz. Şimdi Milli İstihbarat Teşkilatı'nda böyle bir kadın çalışabilir mi? Ya da böyle bir koca çalışabilir mi?
Evet.
Karısı dağda olmuş. Ya bunu kabul etmek lazım. Bunlar yargılama değil. Bunlar idari tasarruf. Türkiye'de, Türkiye'de bakın bu mücadele edilmiyor derken kümülatif olarak demek istiyorum. Ama mücadeleyi yapan o kurumları takdirle, minnetle, şükranla anıyorum. Emniyet Genel Müdürlüğü, Milli İstihbarat Teşkilatı ve Adalet Bakanlığı.
Evet efendim.
Gerçekten o onların. Ama her kurum kendi içerisinde çok ciddi mücadele etmelidir. Çok ciddi. Mücadele de basittir. Çok tersine bir mühendislikle bunların kendi kurumlarını sızma.
Evet. Değerli paşam, son e, son yorumunuzu toparlarsanız süremizin sonuna geldik çünkü.
Son yorumu evet, evet, son yorumu şu.
Son mesajınızı da alırsak çok sevinirim.
Bir Fethullahçı terör örgütüyle mücadele merkez kurulu kurulmalı.
Ve yöntemler belirlenmeli. Bunlar tespit edilmeli. Buna iktidar ve muhalefet birlikte destek vermeliler. Şimdi e, böyle bir şey yapıldığında bu sefer muhalefet diyor ki insan haklarına aykırı filan. Yani buradan oy devşirilmeye çalışıyor. Ya da öteki diyor ki sen mücadele etmiyorsun, sen Fethullah. Hayır. Bakın dış tehdite karşı nasıl yumruksak bu iç ve dış tehdit. Bu iç ve dış tehdit. Buna karşı da iktidarıyla, muhalefetiyle, kuzeylisiyle, güneylisiyle sırt sırta vermeliyiz. Yani bu, bu bizim birlik bütünlüğümüz meselesi. Bir de son cümlem benim mottomdur. Haine merhamet, vatana ihanettir. Teşekkür ediyorum.
Türk Denizcilik ve Global Stratejiler Merkezi Başkanı Müstafi Tümamiral Doçent Doktor Cihat Yaycı. Değerli paşam, çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz katıldığınız için.
Evet. Saygılar sunuyorum efendim. Sağ olun.
Evet sayın seyirciler, on beş Temmuz bir mukabele efendim. Estağfurullah. on beş Temmuz iki bin yirmi bir'de on beş Temmuz menfur darbe girişiminin beşinci yılında e, günün nabzını tuttuk. Dakikalar içinde Haber Global Ana Haber bülteni başlayacak. Erhan Ertürk gündemin en sıcak gelişmeleri ve tabii